Herkese iyi günler. Bugün yaz dizileriyle ilgili haberleri paylaşacağım. Bilindiği üzere T R T'nin Tabii platformu var. Orada Leyla Hali diye yeni bir dizi çıkacak. Fabrika Yapım imzalı Leyla dizisi, yetimhanede büyüyen Leyla'nın hayallerini anlatacak. Restoran açma e, hikayesini göreceğiz, işleyecek bize. Leyla Ali dizisi Cuma günü sete çıkacak. Leyla'nın hayallerinin peşinde koşup kendi restoran açma hikayesini anlatıyor. Dizide Leyla'yı Melis Sezen oynuyor. Melis Sezen'in yanı sıra Onur Durmaz ve Ali Gözüşirin mutfak provalarının çalışmalara başladı. Bu cuma sete çıkıyor. Bakalım ne zaman yayınlanacak. Onunla ilgili daha bilgi paylaşılmadı. Ve şimdi asıl tam olarak dizisine geçelim. Ekin Koç ve Ayşe Ayşin Turan ile Vicdansız dizisinde bir araya geldi bu ikili. Todd imzalı dizide Ayşe Ayşin Turan'ı Sen İnandır filminden sonra ikinci kez bu ikiliyi görüyoruz. Bu dizi, dizi oyuncuları sete çıktı. Ekin Koç ve Ayşe Turan Todd platformunda seyirciyi buluşturacak bu film. Yönetmeni Devrim Yalçın, senarist Levent Cantek. Dizi güçlü oyuncu kadrosunda dikkat çekiyor. Cansel Elçin, Feyzi Sevil Güngör, Tansel Ölgen, Emre Aslan, Cemal Toktaş, Emre Bozdağ, Bülent Düzgünoğlu rol alıyor. Filmde film, dizinin konusu ise şöyle. Deniz finans sektöründe yükselen hırslı, soğukkanlı bir uzmandır. Patronun kızı Nilüfer ile olan ilişkisi kariyerini taçlandıran ortaklık teklifiyle göz kamaştırıcı bir yola girerken, kalbinin asıl sahibi Vicdan'la gizli bir hayat kurma hayalini çalışmaktadır. Güvenlik kameralarının ve komşuları, en yakın dostları, sanki Vicdan hiç yaşanmamış, sanki Deniz hiç dokunuş, dokunuşu, gülüşünü, kelimelerini unutmamış. Vicdansız aşkın en kırılgan, en savunmasız halini anlatıyor. Hafıza, tutku, şüphe üçgeninde sıkışan Deniz'in yolculuğunu sadece kaybolan bir kadın değil, onunla birlikte anlamını yitiren bir aşkın izini sürüyor. Gerçek aşk ortadan kaybolsa bile izi kalan tek şey midir? Dizinin mottosu bu.